Beş. Anıtkabir'de, Anıtpark'ta bulunuyoruz.
Samsun İlkadım İlçesi Atatürk Parkı'nda şüpheli paket ihbarı alan polis harekete geçti. Bölgeyi güvenlik çemberine alan polis, şüpheli çantayı fünyeyle patlatmaya hazırlanırken vatandaşların bölgede bacak bacak üstüne atarak olayı izlemeleri kameralarımıza yansıdı. Neyse ki korkulan olmadı. Genç kız, çanta benim diyerek polislere durumu anlattı.
Esnasında çantalarınıza dikkat edin. Bırakmayın sağda solda, tamam mı?
Elinde kamera olunca maalesef yetişti. Şu kamera ne için? Çekilen kamera.
Sen beni duyuyor musun? Bakar mısın diyorum, niye bakmıyorsun?
Hocam.
Ha, tamam.